Merhaba, ben Murat Mısırlı. Bugün sizlerle denge nefesini paylaşacağım, anlatacağım. Daha önceki öğrettiğim teknikleri umarım hayatınıza eklemişsinizdir ve uyguluyorsunuzdur. Bunları öğrendiğiniz her yeni tekniği üst üste ekleyerek sabah kalktığınızda eğer meditasyon yapıyorsanız meditasyon öncesinde veya yapmıyorsanız günlük rutininiz içerisinde istediğiniz zaman uygulayabilirsiniz. Bunun bir adedi yok ama 4 tur yapmak minimum faydalıdır. Abartmaya gerek yok hiçbir şeyi. Bu sefer dengesiz hal getirmesin. Denge nefesinin yaratacağı işlevi şu. Bazen gün içerisinde bizim bir burun deliğimiz daha aktif, diğeri daha pasif kalabilir. Bu gün içerisinde normaldir çünkü çalışıyoruz ve çalışırken aktif kısmımızı daha çok kullandığımız için bu nefesimizi akseder ve burun deliklerimizde de bunu hissederiz. Bildiğim kadarıyla gün içerisinde çift burun deliğimizin aktif olduğu 1,5 veya 2 saatlik bir süre var. Yani tam dengede olduğumuz bir hal için. Bu denge nefesi bunu bize daha çabuklaştıracak bir teknik olacak. Sol ve sağ beyin loblarımızı birleştirip denge haline getirmek diye açıklayabilirim. Bunun daha anlaşılır açıklaması. Bizim sol yanımız duygularımızı, sağ yanımız mantığımızı temsil ediyor. Bu iki şeyi birbiriyle denge ve uyum içinde çalıştırmamıza yardımcı olan, destek olan bir nefes tekniği. Şimdi nefes tekniğini konu mankenimiz sevgili eşim Burcu Hoca'yı kullanarak anlatacağım. Evet, tekrar merhaba. Şimdi bu nefesi uygulamak için elimizi önce hazırlıyoruz. Bir baş parmağımız açık kalıyor ve diğer, evet, küçük parmak ve yüzük parmağımız açık kalıyor. Önce bir derin nefes alıyoruz ve sağ burun deliğimizi baş parmağımızla kapatıyoruz ve soldan nefesimizi yavaşça boşaltıyoruz. Ve tekrar soldan uzun, keyifli bir nefes alıyoruz ve küçük parmağımızla kapatıp veya yüzük parmağıyla sağ baş parmağımızı açtık ve yavaş yavaş boşaltıyoruz. Bu bir tur. Devam. Sağdan uzun, keyifli bir nefes aldım. Baş parmakla kapattım. Diğer tarafı açtım ve yavaş yavaş boşaltıyorum.
Bitince soldan derin nefes alıyorum. Kapatıyorum ve sağdan yavaş yavaş boşaltıyorum. Bir tur daha. Soldan, sağdan alıyorum ve soldan kapatıyorum. Ne yapıyorum? Şimdi birkaç turda kendi kendinize devam ediyorsunuz. Ben burada sesimle size destek olacağım. Soldan aldım ve sağdan verdim. Devam. Kendi kendinize yapıyorsunuz. Bunu yaparken kendimi dengeye getirdiğimin şuuru bu. Kendimi dengeliyorum. Duygularımı ve mantığımı bir arada denge ve uyum içinde kullanmak için kendime destek oluyorum. Her nefes alışverişimde sakinleşiyorum, gevşiyorum ve bulunduğum duruma kendime destek oluyorum. Düşüncelerim yavaşladı ve ben sakinim. Bitirdikten sonra, bitirirken özellikle soldan boşaltıp bıraktım. Şimdi kalın böyle. Yine her zamanki gibi uyguladık ve şimdi hissiyatına bakıyoruz. Bu nefesi yapmam bana nasıl bir oluşum getirdi? Siz bunları bulun, keşfedin ve lütfen yorumlarda benimle paylaşın. Kısacık bir nefes çalıştım ve nasıl hissediyorum kendimi? Fiziksel bedenim ne durumda? Nefesim ne durumda? Zihnim, düşüncelerim ne durumda? Aslında inanın bu kadar basit kendimize yardım etmek kısmı. Ellerinizi farklı şekillerde de kullanabilirsiniz. Şart değil. Şifa olsun. Görüşmek üzere sevgilerimle.